Arkadaşlar, bu videoya bir sürü like gelirse ben size en güzel bebeğimi göstereceğim. Eğer kıskanıyorsanız o zaman bir sürü like atın. O zaman hadi bebeğimizi görelim. Ama ilk önce size bir şey tanıtacağım. Bakın benim bu eşyalarım var bundan. İlk önce size tanıtayım. Bu var ya. Bu hamur için hani kafanıza takıyorsunuz. Dur, çok yumuşak. Şöyle kafanıza takabilirsiniz. Bu da kürek. Bakın şöyle bir şey. Mesela ben bu toprak ya. Şöyle yaptım. Bakın böyle bir şey. Ben en çok küreğe bayıldım. Size birazdan göstereceğim. Bu da merdiven. Bakın şöyle çıkabilir. Burada da yine aynı şeyimiz var. Az önce size söyledim. Şöyle göstereyim. Burada da bir tane tamir şeyimiz var. Mesela bu araba olsun. Biraz araba yapmak zor. Şöyle tekerleğini kontrol et. Mesela tekerleği patladı. Aa, burada da ben bunu bir... Evet, gördüğünüz gibi hamur biraz yağmurlu. Size birazdan göstereceğim. Bakın bu da tutukluk. Bu da bakın. Eğer hızlı gösteriyorsam yavaşlatma şeyini alın. Bakın şöyle polis halkalı. Bakın bu da çimler için. Şöyle. Bakın burada bazı şey var. Size göstereyim nasıl. Şöyle bir şey yaptık ya. Kesmiyor. Brawl Stars gibi şöyle tık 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 kesmemiz lazım, kutu gibi sandık. Allah'ım seversen ya, sivrisinekler var burada. Allah'ım doymuyorsunuz. Vahşi vahşi. Şimdi bitti. Şimdi size havayı bakın. Bu ne söyleyen varsa ben bu ne olduğunu anlamadım. Bunu biliyorsunuz zaten. Hamur. İkinci hamurumu getireyim. Evet, ikinci hamurumuz da aynısı. Bakın şöyle. Biraz çok ben. Play-Doh gibi değil. Play-Doh çok kötü. Ama bu da Play-Doh olabilir. Çünkü az önce şöyle bir şey çıkıyordu. Bakın bu Play-Doh'ya mesela kaç gündür bekliyor. Şöyle bir tüyleri çıktı.
Tamam, şimdi konuşmayı bırakıyorum. En saçma bu. Niye yumurtanın içine lollipoplar çıkıyor? Lollipop. Lollipop çok zararlı bir şey. En sevmediğim lollipop arkadaşlar. Hep sağlıklı şeyler yiyin. Hadi bir sürü. 10'a kadar 20'ye kadar sayıyorum. Çabuk olun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Like attınız. Tamam. Zaten biliyorsunuz. Abone olun. Bebeğimi gösteriyorum. Ama bir öbürkü videoda.